70 aboneye özel soru cevap videoma hoş geldiniz. 1. Brawl Stars'ta en nefret ettiğin karakter. En nefret ettiğim karakter Angela. Brawl Stars'ta herhangi bir karaktere aşık mısın? Evet. O da Chester. Hoşlandığın biri var mı? Hoşlandığım biri var ve şöyle ki sevgiliyiz. En sevdiğin YouTuber? DS187 Orhan. En sevdiğin renk? Beyaz. En sevdiğin yemek? Yaprak sarması. En çok yapmayı sevdiğin şey? Ben bir kitap kurdu olarak tabii ki de yapmayı sevdiğim şey kitap okumak. Sanalda tanıştığın ve en sevdiğin arkadaşın. <laughs> Ben anladığımı söyleyeceğim. Şöyle ki sanalda tanıştığım tüm arkadaşlarımı çok seviyorum. Bir kişi hariç. O da çocuğun adını unuttum. Neyse. En sevdiğin renk ne? Beyaz. Kaç yılında doğdun? 2012. Brawl Stars olmasaydı fav oyunun ne olurdu? Favori oyunum Poppy Playtime olurdu. Roblox oynuyor musun? <laughs> Hayır maalesef. Kaçıncı sınıfsın? Şöyle ki ben 6. sınıfım ve okula 9 yaşında başladım.